Ben de bu takım için kendimi feda ediyorum her gün. Ben de bunun başa kalkayım o zaman.
Biz oynamıyor muyuz?
Daha önemli bir şey yapıyorum.
Sen ben yok.
Ben herkes kadın haftasında da erkek haftasında da
Ben sana bağırmıyorum.
Her olayda var. Biri bir şey yaşıyor, yorum yapıyor gidiyor ona. Ya yapma.
Allah ona sadece ağız vermiş, kulak vermemiş, dinlemek istemiyor. Sadece bunu istiyor.
Sana ne oluyor?
Ya çünkü bağırışmalar var.
Karışma.
Karışacağım.
Karışma. Sana ne oluyor?
Senin sesini mi dinleyeceğim?
Geçerim kafana ha.
beni tahrik etme bak ha.
Neyi tahrik edeceğim? Geçiririm ben dersin. Ne yapıyorsun kızım?
Bugün parkurda sizleri neler mi bekliyor? Bir, iki, o zaman bu da üç, dört geliyor. Birçok engel, birçok çamur ve zorlu etaplar bugün dokunulmazlık parkurunda karşılarına çıkıyor. Yüzü gözü çamur içinde. Parkurun her anı sürprizlerle, zorluklarla, aşamalarla ve çamurla kaplı.
Sen burada kendini tehdit etme şeyini nereden buluyorsun kendini? Kayış kopacak.
Burada değil abi ya.
Kayış kopacak bende diyor.
Arkadaşlar.
Kayış bak.
Delikanlı ol, dürüst ol en azından.
Kayış.
Çamurlar bugün hangi takımı dokunulmazlıktan edecek? Bu zorlu parkurda bugün galibiyeti kim alacak? Engellere geçmek asla kolay değil. Dikkatlerini dağıtacağız. Konsantrasyonlarını bozacağız. Dengelerini bozacağız. Elif düştü.
Bravo İffet. Çaprazı.
Yağmur. Aa, Pınar.
Arkada da var bir tane.
Benim sana yaptığımı sana burada bir Allah'ın kulu yapmaz. O yüzden sen hainsin.
Ne yapayım abla, ben yeni uyandım yani. Yeni uyandım.
Buna uyanmak değil, buna dönmek denir.
Bu beni itibarsızlaştırmaktır.
Ne yalancı bir insan. Oo, anladık kendini. <laughs> Doğuş her olayın içinde var.
Ne alaka?
Doğuş'un anlattığı olayların onda yedisi yalan.
Aynen aynen.
Ki ondan da hiç haz etmiyorum. Hep de onu yazıyorum. İnsanların üzerine yürüyüp de vurmaya kalkan bir adam bu ya.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.